Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Faruk Yüce. 6 ayda 40 kilo verdim. Nasıl verdim bunu sizlerle paylaşacağım. Süreçte neler yaptım, bu sürece nasıl karar verdim, hepsini hızlı bir şekilde sizlere anlatacağım. Hızlı konuşacağım için de kelimeleri yutabilir veya konuşamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. İlk öncelikle sürece nasıl başladım? Arkadaşlar benim ilk defa bu sürece başlamadım. Öncesinde çok kilo verdim, yere aldım, çok kez denedim. Çok kez denedim. İnanılmaz yani. Ama hep yanlış yaptığım tek şey, bir tane hata vardı. Tek bir tane. Bu zamana kadar. Kısa vade. Hep bir ay, 3 ay, 5 ay, işte max 6 aydı. Abi bunlar yanlış. En az bir yıl. En az bakın, en az bir yıl. Eğer benim kadar kilolu, yani benim kadar göbek ve bel çevresi aşırı kilolu olan insanlar en az hedefleri bir yıl olması lazım. Yoksa imkansız. Gerçekten de imkansız. Hani 3 ayda vereyim, 5 ayda vereyim. Olmuyor bro. Olmuyor. Bunu bil. İlk önceki şeyiniz bu olsun yani. İlk hedefiniz, ilk sürece başlayacağınız zaman yapmanız gereken hedefinizi uzun vadeli ve bir yıla koymak. Bunu koyduk cebe, okeyiz. İkinci hedefiniz arkadaşlar öğün saati. Yani öğün saati mutlaka yapmanız lazım. Her gün aynı saatte yiyeceksiniz. Yani 12'de ilk öğünü yediysen her gün 12'de yiyeceksin. İkinci öğünü akşam 6'da yediysen her gün akşam 6'da yiyeceksin. Bu çok önemli. İki öğün, neden iki öğün yedim? Doktor Yavuz Yörükoğlu diye bir kanal vardı. Onu izledim. Yani uzman bir doktor, iç hastalıklarla ilgili yanlışım yoksa. Sonra bu serüveni niye sizlerle paylaşma gereği duydum ve bunu kimden gördüm? Bir tane Semih Budak diye bir kanal vardı. Instagram'da ve TikTok'taydı galiba. Onu da görmüştüm. O da ben video çekmeden önce ben başladığım zaman o video çekip atıyordu. Maskesi falan vardı böyle. Maske takıp paylaşıyordu insanlarla ve ben de o zaman şeye girmiştim. Yine diyete girmiştim ve diyetteydim ve o adamı izliyordum. Dedim ki helal olsun. Onu izleyerek ben de yapıyordum. Yaptım bir yere kadar. Sonra halı sahada benim çapraz bağ yırtıldı moruk. Çapraz bağ yırtıldıktan sonra ben tekrar saldım. Ne diyet, ne spor, ne bir şey. Köpek gibi yedim. Verdiğimi çok hızlı bir şekilde aldım. Ve kaç? 3 ay, 6 ay yaptım. Toplamda 6 ay falan yaptım. 6 ayın sonunda işte çapraz bağım yırtıldı halı sahada. Sonra komple bıraktım. 6 ay, 7 ayda geri hızlı bir şekilde kilolar aldım. Sonra dedim ki ben kendim artık şey yapayım. Video çekeyim. Hem azmim yükselmiş olur, iradem yükselmiş olur. Hani millet gaza getirir, bu ayı veremez falan yapar diye. Öyle de oldu. Yani gaza geldik çok şükür.
Gaza gelmedik de işte birazcık daha hani bir mecburiyet yani attık, rezil olmayalım hesabı. Neyse bu şekilde kilomuzu verdik 6 ayda. Şimdi geri kalan 6 ayda devam ediyorum. Bir aydır spor yapıyorum ama diyet yapmıyorum. Yani şu şekilde nasıl abi? Bir aydır artık mental olarak çöküşteyim bro. Bir de ben yazın defilasyona giremiyorum. Defilasyon dediğiniz yani diyet yapamıyorum. Çok acıkıyorum böyle. İnanın akşamları var ya bana geliyorlar. Sabah iştahım olmuyor. Akşam böyle yani duvara yumruk atasım geliyor bro. Harbi böyle. Neyse. Şimdi bir aydır falan böyle şeydeyiz yani git gellerdeyiz ama vücudum çok şükür iyi. Devam hala. Yani spora devam. Bak diyeti böyle saldık. Diyeti saldım dedim de öğün saatim uyuyorum ama biraz hani normalde 2000 kalori yemem gerekiyorsa 3000 kalori çıkıyordur bu. Yani daha fazlası da çıkıyor olabilir. Ama yine spora devam. Bunu bilin. Şimdi şeyi soracak olacaklar. Abi kardio mu ağırlık antrenmanı mı yapmamız lazım? Yoksa sadece kardio mu, yani koşmak, yürüyüş, bisiklet mi, yoksa sadece ağırlık antrenmanı mı? Eğer benim tekrar dediğim gibi benim gibi aşırı kilo olursanız, bel çevreniz ve göbek çevreniz böyleyse bro, abi hem ağırlık antrenmanı hem kardio ikisini bir anda yürütmeniz lazım. Neden? Çünkü sarkma olabilir. Deri sarkması. Deri sarkmasını minimize indirmeye çalışmanız lazım. Yani yoksa param var abi bizim çok şükür elhamdülillah falan diyorsan, deriyi kestiririz hesabı hani ameliyat yapacak altına yatırım dersen o ayrı, ama ikisini bir anda yürütürsen deri sarkması minimize etmiş olursun. Ve deri sarkmaması için ben Nivea Cutanon, bunlar reklam değildir. Bir bunu kullandım. İki Derma Roller. Bu keller saçını kullanıyor arkadaşlar. Saç diplerini kullanıyorlar kel arkadaşlarımız, kel olan insanlar veya saçı seyrek olan insanlar. Şöyle bir şey. Görüyor musunuz bilmiyorum. Neyse bunu ben göbek çevreme kullanıyorum. Neden kullanıyorum? Çünkü göbek çevresine mikro zararlar veriyor bu. Yani delikler açıyor, yara veriyor, anladın mı? Küçük küçük delikler açıyor. Gözle gözükmeyecek şekilde böyle kızarık gibi gözüküyor. Vücut da orada yaralanma olduğunu zannediyor. Oraya bir kan akışı yolluyor. İşte oranın toparlanmasına yardımcı oluyor. O yüzden de bunu kullanıyorum. Bunu nereden gördün diyecek olursan Türkiye'de bir tane abla denemişti. YouTube kanalı YouTube'da göstermişti. Bir tane de Çinli ablamız denemişti. O ikisi bir de bir arkadaş önerdi bana. Dedim deneyeyim. İşe yarıyor mu? Yarıyor az bir şey. Sonra üstüm tozlamış. Cildiye gittim. Bu deri çatlakları için ne yapabilirim diye araştıracağım iyice.
Neymiş? Tiroidin. Tiroid mi? Tiroidin mi diye şöyle bir şey var. Tiroidin içeren bir madde. Bu maddeymiş arkadaşlar. Bu deri çatlağını önlüyor. Ama deri çatlağı kırmızı formülde ise, eğer kırmızı formülde deri çatlağınız yoksa boş. Bende bir şey yaramadı. Doktor da zaten dedi bir dene dedi. Bak dedi yaramıyorsa yapacak bir şey yok dedi kardeşim dedi. Ben de doğal dövme olarak düşünüyorum. Dövme istiyordum işte, derilerim çatlak dövme işte alevli alevli böyle. <laughs> Neyse bunu da koyduk bir kenara. Bunu dermaroller kullanırken bir de Bioli kullanıyorum. Bioli cilt bakım yağı. Bunların hepsini ben Watson olur, ondan sonra gratis olur. Böyle bilindik markalı yerlerden alırsanız daha kaliteli ve daha güvenli olur. Çünkü merdiven altları çok var. Bilginiz olsun. Bunları da ek olarak kullandım. Bu süreç boyunca yatamadığım oldu mu açlıktan? Hatırlamıyorum şimdi, geçmiş zaman olmuştur illa ki ama yani aç olduğum zaman böyle sinir krizine geldikleri zaman ne yapıyordum genelde akşamları? Kahve içiyordum. Acı Türk kahvesi. Neden kahve içiyordum? Ağzımın tadını değiştiriyordu. Ağzımın tadını değiştirdiği için de hani açlık hissim gidiyordu. Sonra yatıyordum. Takviye olarak takviyeleri soracaksınız. Ne kullandım? Omega 3, D vitamini, bunlar vitamin takviyesi. Omega 3, D vitamini, multivitamini, magnezyum. Bunları kullandım. D vitamini. Bunları kullandım. Vitamin takviyesi olarak bunları sürecin başından beri, ilk günden beri kullandım. 3. aydan sonra protein tozu, kreatin, L-karnitin, BCAA, EA bunları kullandım. 3. ayımdan sonra ilk ay sadece vitamin takviyesi, ikinci ay supplement takviyesi de almaya başladım. Hala alıyorum çok şükür. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Yok böbreğin olur, bilmem ne olur, yok. Suyunuzu için sıkıntı olmuyor yani. Çok şükür. Kan değerlerimi sürecin başından beri baktım. İlk 6 ay falan 5 ay falan baktım. Sonra artık kan değerleri de saldım dedim. İyi çok şükür düzeldik. Zaten noktada düzeldi kardeşim. Bir de gittiğimde devlet hastanesine gidiyoruz ya. Yani her gittiğimde full baktırmıyorlar. Diyorlar ki kardeşim biz sana zaten geçen ay baktık işte bu ay şu değerlerine bakacağız falan. Ben de tilt olmaya başladım. Dedim aman gitmeyeyim artık. Çünkü her gittiğimde ben full istiyorum kardeşim. Hepsine bakın diyorum A'dan Z'ye. Hayır diyor. Sadece kötü olanlara bakacağız diyor. Bir tüp kan alıyordu. Normalde 3 tüp mü 4 tüp mü ne alıyordu? Son zamanlarda hep bir tüp almaya başlayınca dedim tamam kalsın kardeşim. Öyle. Başka aklımda ne var? Yani sizin zaten soru sordunuz bir sürü. Onları cevaplayacağım. Instagram'dan soru cevap yaptık. Bu videodan sonra o video gelecek. Bilginiz olsun. Yani önerim bu bir. Hemen hızlı hızlı anlatım. 1. Öğün saati. Mutlaka yap. 2. En az hedef 1 yıl. 3. Kardio ve Ağırlık antrenmanı beraber olacak. Bu şekilde devam. Ben ilk bir ay boyunca full body yaptım. Full body ağırlık antrenmanı. Sonra ne yaptım? Bölgesel antrenmana geçtim. Bir gün göğüs çalışıyordum komple. 5 hareket. Bir gün bacak çalışıyordum. 5 hareket. Bir gün omuz çalışıyordum. 5 hareket. Kardiyo yapıyordum sonra. Ondan sonra bu süreçte ekmek mekmek yemedim. Kola sıfır bro. Ne kola ne şey. Şeker sıfır. Yani 3 ayın sonunda baklava yedim. Zaten videoyu koyarım. Ağlayacaktım yani gençler. Öyle güzeldi ki tadı. Hala tadı damağımda. Bu şekilde yani. Başka ne aktarabiliriz size? Bu süreçte irademizi nasıl koruduk? Mental olarak nasıl? Ben mesela spor salonuna gittiğim zaman yani insanın gidesi gelmiyor. Yani yataktasın ya mesela ya da ne bileyim telefonla uğraşıyorsun. Kalkıp gidesin gelmiyor ya, ben onu şu şekilde yenildim. Spor salonuna önüne gidiyordum. Hemen kalkıp spora gideceğim diye gitmiyordum yani. Beynime şöyle diyordum. Ben dedim ya şimdi gideceğim spor salonu önüne. Oraya gidiyordum. Oraya gelmiş dedim kardeşim buraya kadar gelmişim bari spor salonuna çıkayım. Öyle yani böyle hep diyordum ki ben normal bir otum yani. Beni buraya rüzgar getirdi deyip çıkıp sporumu yapıp geri gidiyordum. Şimdi artık otum motum demiyorum. Normal artık gidiyorum yani. İradem kuvvetli çok şükür. Düzelttik. İlk başlarda böyleydim. Yani ben dedim otum, o yüzden geldim buraya böyle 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 böyle. İnanmayanlar çok oldu. Yapamayacaksın, edemezsin. İşte dalga geçenler inanılmaz oldu. Yüzüme karşı bir de. Ya bunlar bir de yanındaki insanlar. Yani tanıdığım insanlar. Selamünaleyküm, aleykümselam dediğim insanlar. Yani sosyal medyada yazanlar çok da umurumda değil yani. Adam beni bir kez görmüş. Ben de onu bir kez görmüşüm. O bana sallar, ben ona sallarız. Kim kimi yerse hesabı da bu ama hani yakının tanıdığın hani inanmayınca ve yüzüne güldüğü zaman bu bir tık zorunuza gidiyor. <laughs> Ama sizi de hırslandırıyor bir yandan. Şimdi hala konuşuyorsun, yapacak bir şey yok. Hani silip de Allah sizin belanızı versin, bana inanmadın deyip de silmenize gerek yok kimseleri. Dediğim gibi güzel de eğlenceliydi. Verdik kiloları, 6 ayımız bitti. Bir aydır da off sezonunda, yani off dedim de spora gidiyorum ama böyle tam okey olarak başlamadım. Neden? Çünkü kanka bu işler zor. Harbi çok zor. Bro video çek, işe git, edit yap, kafayı yersin yani bro. Allah sabır versin. Bu YouTube'da uğraşan insanlarla ya da video editiyle bilmem ne zor. Yani bu yönden zor. Yoksa gerisi basit. Sadece spora gitmek yemin ederim basit. Ama üçünü bir anda yaptığın zaman çok kötü. Size söyleyeyim. Yani en zorlandığım şey bu. Başka hiçbir şeyden zor. Ne yemekten. İşte adam diyor ki abi 6 aydır diyor tavuk pilav yiyorsun. E kardeşim et kaç para biliyorsun. Balık kaç para biliyorsun. Ve tavuk pilav en basit yani haşlıyorsun, ertesi gün yiyebiliyorsun. Haşla ye. Ama tavuğu eti haşlayıp yani kim uğraşacak anladın mı? Ya da balık nasıl yapacaksın? Balık zor. Yani ertesi gün yiyebileceğim bir şey yani eti bence hemen ısıtıp yemen gereken bir şey yani. Birkaç saat sonra yediğin zaman Yenmez yani. O yüzden bir de maddiyat da yükselir. Tavuğu ben 160 lira alıyorum. Göğüs alıyorum. Bir tane tavukçuyla işte anlaştık. Kilosunu 150, bazen 140 oluyor, bazen 160 oluyor. Şu an 160 olarak alıyoruz. 10 kilo alıyorum. 10-15 kilo. İşte 1500-1600 lira falan yapıyor herhalde. Çarpın. 1500 lira falan yapıyor. 1150 lira mı? 1100 lira mı? Böyle bir şey. Neyse hiç onu hesaplamayacağım şimdi. Ondan sonracığıma başka tavuk işte pilav, basmati pilav kullanıyorum. Kesinlikle en önerdiğim basmati arkadaşlar. Basmati dışında diğerleri yemenize gerek yok. Çünkü basmati'nin lif oranı yüksek, şeker oranı düşük biraz diğer pilavlara göre. Dediğim gibi açlıkları yenmek için kahve. Eğer çok böyle inanılmazdan bozsam bozmasam mı falan. Bir de bir şeyi bozarken yani bugün diyet bozasın geldi ya diyelim bugün anlık geldi. Yemedikten sonra işte çikolata var gözünün önünde. O çikolatayı sakın yeme kanka. Eğer onu yersen olmaz. De ki ben bu çikolatayı alacağım, buzdolabına koyacağım. Ertesi gün 12'deki öğle yemeğinden sonra bu çikolatayı yiyeceğim. O zaman iraden bozulmuyor. Ama diğer türlü anlık karar verdiğin zaman hani direkt çikolatayı gördün ve çikolatayı yediğin zaman sıçtın bro. Gerçekten sıçtın. Yani diyetin alt üst oluyor. Yani dengen bozuluyor. Çünkü iraden sarsılıyor. Hani bitiyor. İraden o anda kırılmış oluyor ve bir daha götü toparlayamıyorsun yani. Bozuyorsun da bozuyorsun, bozuyorsun da bozuyorsun. Bu bak bu çok önemli. Bunu atladım ben. Niye atladım bilmiyorum ama gerçekten bak eğer bir çikolata olsun, bir şey olsun, hani içecek olsun. Hani yememen gereken bir şey varsa ekmek olsun, işte ne olursa olsun. Hani onun normal diyette yok. O yani kendi hazırladığın diyet olur, başkasının hazırladığı diyet olur. Kendi hazırladığın şey de o şey o gün yok. Ve gözünün önünde onu alıp yersen don't. İraden bitti. Yıkıldın yani. Bir aydır emek verirsen bir ayı bir dakikada, bir ayı bir dakikada çöp ettin. Gerçekten öyle. Buna dikkat edin. Benim diyeceklerim bu kadar yani. Hayatımızda ne değişti? Hayatımda kanka hiçbir şey değişmedi ya. Aynı Welcome to Türkiye biliyorsunuz. Tamam neşem yerime geldi. Biraz da enerjim okey. Ama şu an kendi enerjiktim. Bak ben bir de kurye yapayım. Merdiven çıkarken normalde 3'te tıkanıyordum. Artık 4'te tıkanıyorum. Nefesim açıldı. Yani oh yani okeyim yani böyle. Tek nefeste okeyim. Önceden şimdi konuşurken var ya nefes nefese kalmıştım, terlemiştim. Üf. Bunlar yani arkadaşlar aktaracaklarım bunlar. Yani zayıflayınca güzel oluyor. Daha tamamıyla ben şu an 90 kiloyum. Tamamıyla zayıfladığımı düşünmüyorum. Daha birazcık daha var. Boyum 1.72. Yani benim hedefim 80. Aç karnına 78, tok karnına 80 olayım abi. Birazcık da fiziğimiz güzel olsun yani. Kolumuz, molumuz, omuzumuz, ne bileyim sırtımız olsun. Benim istediğim o zargana olmak da istiyorum. Yani zaf zayıf böyle. Hayır, hiçbir zaman öyle olmayı düşünmedim. Hiçbir zaman. Çünkü hep büyük gezdim kanka, böyle öküz gibiydim yani. <laughs> <laughs> Şimdi zaf zayıf olmak da koyar adama. Şimdi gelecek bir koysam yarısı boşa gidecek diyecek. Adama bir şey diyemeyeceksin kanka, zarganasın yani. O yüzden dediğim gibi mutlu olun, sabredin. Bak sabredin. 1. Öğün saati. 2. Sabırlı ol. 3. Kardio ve ağırlık antrenmanı. 10 kilo 15 kilo fazlalığınız varsa hani böyle ya benim de çıt göbeğim var yani aşko falan yapıyorsanız o zaman sadece kardio yaparsın 2-3 ay. O göbek gider, bakarsın dalgana. Ama işte o 2-3 ay boyunca iyi diyette olman lazım. Güzel olman lazım. İşte harbi hani giriyorsan bari 2-3 ay 10 kilo için bari biraz da antrenman kas kütle koy da öyle yap. Yani boşa 3 ayın çöp olmasın. Sadece hani kardiyo yapayım değil. Öyle benim dediklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda belirtin. Cevabını veririm. Instagram'dan takip edin. Buradan takip edin. Antrenman videosu artık buraya gelecek. Vlog tarzında olacak. Tam profesyonel değiliz. Eğer böyle mal gibi video olduğu zaman yazın işte abi şurada şunu yapabilirsin, burada bunu yapabilirsin. Hani şeyi açığız artık. Eleştiriye çok açığız. İnanılmaz açığız. Yazın yorumlarda belirtin her şeyi. Bakalım. Gerisi hayırlısı. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Kesinlikle kesinlikle sabırlı olun. Hiçbir zaman sabırsızlıkla kalmayın. Ve bu başarı bir anda gelmiş bir şey değil. Çok kez denedim. Çok kez. Ve sonunda oluyor yani. En sonunda bir gün düşüyorsun, kalkıyorsun. Bir gün düşüyorsun, kalkıyorsun. Bir gün düşüyorsun, kalkıyorsun. Ve başarıyorsun. Neyse. Bye bye. Wow.